Merhaba değerli arkadaşlar. Bu seride sizlerle Arapça hikayeler paylaşacağım. Her hikayede yeni kelimeler ve farklı dil kalıpları, günlük ifadeleri öğrenme fırsatı bulacaksınız. Amacımız sadece Arapça bilgimizi artırmak değil, bunun yanında aynı zamanda öğrendiklerimizi eğlenceli bir şekilde pekiştirmek olacaktır. Hazırsanız hikayemize başlayalım. Beynel erdi ve semai. Yeryüzü ile gökyüzü arasında. Fi ihdel kures sagireti, küçük köylerin birinde, el vakiati beynel cibalil hadrai. El vakiati es-sagiretil kura. Yani buradaki köyün sıfatı olmuş oluyor. Es-sagireti birinci sıfat, el vakiati ikinci sıfat. El vakiati bulunan, konumlanan, beynel cibalil hadrai yeşil dağlar arasında, vel enhari safiyeti bir de berrak nehirler arasında konumlanan küçük köylerin birinde kâne yaişu yaşıyordu. Şabun bir genç, yud'a Sami. Sami olarak tanınan, çağrılan bir genç yaşıyordu. Burada arkadaşlar kâne ef'al-i nakıslardan birisi. Burada yaişu normalde yaşıyor anlamı. Fakat kâne geldiği zaman kâne yaişu yaşıyordu olmuş oluyor. Kâne yaişu şabun yud'a Sami. Sami olarak tanınan, çağrılan bir genç yaşıyordu. Kâne Sami, Sami ma'rufen biliniyordu, tanınan birisiydi. Beyne ehli kariyetihi, köyünün ahalisi arasında, köyünün insanları arasında biliniyordu. Ne diye? Ma'rufen bihubbihil amiki, derin sevgisiyle, lit tabiati, tabiata yani doğaya olan derin sevgisiyle biliniyordu. Bir de ve ihtimamihi yani ma'rufen bihubbihi el amik derin sevgisiyle biliniyordu. Bir de ve ihtimamihil kebiri büyük ilgisiyle biliniyordu. Bi kulli ma bütün her şeye, yuhitu bihi kendisini çevreleyen, kendisini kuşatan bütün her şeye olan büyük ilgisiyle biliniyordu. Min eşcarin. Arkadaşlar burada bi kulli ma yuhitu bihi. Burada yuhitu çevreleyen. Faili içinde müstetir huve raci'tir ma'ya. Bihi ise Sami'ye dönüyor. Yani kendisini çevreleyen, kuşatan her şeye olan ilgisiyle, büyük ilgisiyle biliniyordu, tanınıyordu. Min eşcarin, buradaki min, mini beyaniye. Neyi açıklamış oluyor? Buradaki ma, kendisini çevreleyen her şey demişti. Kuşatan her şey. Bu kendisini çevreleyen şeyler ne peki? Min eşcarin ağaçlar ve ezharin çiçekler ve hayvanatin canlılar. Yani kendisini kuşatan bütün ağaçlar ve ezharin çiçeklere ve hayvanatın canlılara karşı olan büyük ilgisiyle biliniyordu, tanınıyordu.
Kâne ya'tekidu, Sami inanıyordu. Ennel erda yerin yani yeryüzünün ennel erda leyset olmadığını yani değildir. Leyset olmadığını mücerrede mekanin sadece bir yerden ibaret olmadığını, nasıl bir yer? Naişu fihi içinde yaşadığımız bir yerden ibaret olmadığına ne yapıyordu? İnanıyordu. Bel bilakis hiye bu yeryüzü kainun hayyun canlı bir varlıktır. Yeteneffesu nefes alır ve yeş'uru hisseder. Ve ennena nahnul beşer biz insanlar ise naişu fi tenağumin bir uyum içerisinde, name dediğimiz şey buradan gelmiş oluyor. Bir denge, bir ahenk içerisinde yaşıyoruz. Ma'aha bu yeryüzüyle beraber bir uyum, bir denge içerisinde yaşıyoruz. Fi ahadil eyyami günlerin birinde yani bir gün beynema kâne Sami, Sami yetecevvelu. Sami dolaşıyordu. Yani geziyordu. Fil gâbetil garibeti orman, yakın ormanda ne yapıyordu? Geziyordu. Burada beynema geldiği zaman birleştirmemiz gerektiği için yakın ormanların birinde Sami gezerken, dolaşırken veya dolaştığında lahaze şey'en gariben. Lahaze şey'en gariben. Lahaze şey'en gariben fark etti. Garip bir şey fark etti. Lahaze fark etti. Şey'en gariben garip bir şey fark etti. Neydi o? Kâne hunâke şeceretun kebiretun büyük bir ağaç vardı. Kebiretun burada arkadaşlar şeceretunun sıfatıdır. Birinci sıfatı. Kad bedeet ikinci sıfat olmuş oluyor. Yani kad bedeet evrakuha tetehavvelu. Bede'e Arapçada ef'alu şuru' yani başlama fiilleri, bir eyleme başlamayı bildirir. O da bede'e, şera'e, ehede bunların kardeşleri. Kad bedeet başlamıştı. Evrakuha yaprakları tetehavvelu dönüşmeye dönüşüyordu. Yani dönüşmeye başlamıştı. Neye? İlel levnil esferi sarı renge. Yani sarı renge dönüşmeye başlayan, sarı renge dönüşmeye başlayan yaprakları sarı renge dönüşmeye başlayan büyük bir ağaç vardı. Sararmaya başlayan yani. Neye rağmen? Alerragmi min enne fasle sayfi buna rağmen rağmen diyeceğiz. Enne fasle sayfi yaz mevsimi kâne fi evcuhin. Bu da bir kalıp yani ortasındaydı. En yoğun dönemindeydi. Enne fasle sayfi yaz mevsimi kâne fi evcuhin en yoğun döneminde olmasına rağmen yaprakları sararmaya başlamıştı. Öyle bir ağaç vardı.
İkterabe Sami, Sami yaklaştı min. İkterebe min harfi ceriyle kullanılır arkadaşlar. İkterebe yakteribu yakınlaşmak. İkterebe Sami mine şecereti. Sami ağaca yaklaştı. Ve havele yani girişti veya çabaladı. Ve havele en yekteşife sebebe. Nedenini keşfetmeye yani nedenini anlamaya çalıştı. Nedenini anlamak için çaba gösterdi. Fuceten birdenbire şe'are bir şeyin. Şe'are bi harfi ceriyle kullanılır. Şe'are hissetti. Bir şeyin garibin. Garip bir şey hissetti. Dahale kalbehu. Burada dahale kalbehu yani kalbine doğan garip bir şey hissetti diyebiliriz veya bir şeyin garibin dahile kalbihi kalbinin içinde yani içinde garip bir şey hissetti. İki şekilde de okumuş olmamızda bir sorun yoktur. Neydi peki o? Ke enne şecerete sanki ağaç tetehaddesu ileyhi kendisine sesleniyordu. Kânetil eşcaru min havlihi geri kalan yani min havlihi etrafındaki diğer ağaçlar ise samiteten neydi? Sessizdi. Lakinne hâze şecerete ve lakin hâzihi şeceretu bu ağaç fakat bu ağaç kânet teb'athu gönderiyordu bir risaletin vadihatin apaçık bir mesaj gönderiyordu. Ne diyordu bakalım? Kâleti şeceretu ağaç dedi bi savtin hafifin hafif bir sesle yani zayıf bir sesle söyledi. Söyledi. Ben pardon kâleti şeceretu ağaç söyledi bi savtin hafifin hafif bir yani zayıf bir sesle söyledi. Ne dedi? Ene mut'ibetun ben yorgunum ben yoruldum yani. El erdulleti kuntu a'işu fiha içerisinde yaşadığım veya üzerinde yaşadığım yer, yeryüzü, üzerinde yaşadığım yeryüzü. Arkadaşlar burada kuntu a'işu fiha, fi yer yer normalde zarf anlamı katıyorken cümleye ala anlamında, üzerinde anlamında katar cümleye. Ayet-i kerimede de bulunmakta. Ve le usallibennekum fi cuzu'in nehli sizi hurma kütüklerine asacağım diyor. Fi kullanılmış. Burada fi ala anlamında yani üzerinde anlamına katar ayet-i kerimede. Burada da fi ne anlama gelir? Ala anlamında. El erdu leti kuntu a'işu fiha üzerinde yaşadığım yeryüzü bedeet ne demiştik? Başlama fiillerinden. Bedeet tefkidu kuvveteha başladı. Tefkidu kaybetmeye kuvveteha gücünü kaybetmeye başladı dedi. Ağaç bu şekilde ifade etti. La estati'u en enmuve. Numu gelişmek, büyümek. Ben artık gelişemiyorum, büyüyemiyorum. Kema kuntu ef'alu fis-sabiq. Önceden yaptığım gibi yani önceden büyüdüğüm gibi şu an büyüyemiyorum diyor.
Kâne Sami mezhulen. Sami neydi? Şaşırmıştı. Lem yekun ya'lem. Lem yekun ya'lemu yani bilmiyordu. Keyfe yumkinu. Nasıl mümkün olabilir? Lişşecereti bir ağaca en teş'ure hakeda. Bir ağaca nasıl mümkün olabilir? En teş'ure hakeda bu şekilde hissetmesi nasıl mümkün olabilir? Bunu bilmiyordu. Lakinnehu fehme. Fakat fark etti. Fehme anladı yani fark etti. Min hilali tevasulihel garibi. El garibi tevasuli sıfat olmuş oluyor. Garip iletişimi aracılığıyla, garip iletişimi sayesinde fark etti. Neyi? Enne tabiate doğa bedeet tuani. Acı çekmeye, sıkıntı çekmeye. Ana yuani min harfi ceriyle kullanılır. Burada gelecek şimdi. Bedeet başlamıştı. Tuani acı çekmeye. Niçin? Bisebebi tedmiril insani. İnsanın zarar vermesi nedeniyle. Neye zarar vermesi? Lil muhiti min havlihi. Çevresindeki, etrafındaki, lil muhiti min havlihi direkt etrafını diyebiliriz arkadaşlar. Yani etrafını çevreleyen, yani etrafını. Etrafına insanın zarar vermesi sebebiyle ne? Etrafına, insanın etrafına zarar vermesi sebebiyle acı çekmeye başladığını söyledi. Fark etti yani bunu fark etti. Min havlihi buradaki min havlihi sıkıntı çekiyor yani acı çekiyor neyden? Min havlihi etrafından. Karrere Sami, Sami kararlaştırdı. En yugayyire değiştirmeyi min hayatihi hayatını değiştirmeye karar verdi. Ve yebde'e en yugayyire bir de ve yebde'e ve yebde'e buranın üzerine atıftır arkadaşlar. Sami karar verdi, değiştirmeye karar verdi. Bir de başlamaya karar verdi. Fi neşril va'yi bir bilinç yaymaya başlamaya karar verdi. Beyne ehli karyetihi köyünün insanları arasında ne hakkında peki? Havle şu konu çerçevesinde yani şu konu hakkında havle ehemmiyeti önemi hakkında el hifazi alel biyeti çevreyi koruma el hifazi alel biyeti çevreyi koruma çevreyi koruma önemi hakkında köyünün insanları arasında bir bilinç yaymayı başlamaya ne yaptı? Karar verdi. Bede Sami şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bede Sami, Sami başladı bir tenzimi vireşi amelin. Vireşi arkadaşlar çoğul bir kelime. Verşetun müfredi. Atölye, iş yeri, seminer anlamına gelir. Burada ise düzenlemeye başladı. Bitenzimi vireşi amelin, bir atölyeler veya seminerler düzenlemeye başladı. Fil kariyeti köyde. Köyde seminerler düzenlemeye başladı Sami. Haythu kâne şu şekilde, yani bu haythu burada atölyenin ne şekilde veya seminerin ne şekilde yürütüldüğünü anlatacak bize. Haythu kâne yeşrahu linnas, insanlara açıklıyordu. Keyfe yumkinuhum, insanlara nasıl mümkün olabileceğini. Ney peki? Keyfe yumkinuhum, onlara nasıl mümkün olabilir? El hifazu alel miyahi, kendilerine suları korumak, suları korumanın nasıl mümkün olabileceğini insanlara ne yapıyordu? Yeşrahu, anlatıyordu. Aynı şekilde el hifazu alel miyahi dedik. Suları koruma ve ziraati, bir de tarımı koruma, bir şeklin müstedamin, sürdürülebilir şekilde bir tarımı nasıl koruyabiliriz? Bunu anlatmaya başladı. Bir de ve tecennubi, bir de sakınma, ve tecennubi televvüsil hevai, hava kirliliğinden sakınmanın ne şekilde, keyfe yumkinuhum, ne şekilde olabileceğine, ne şekilde mümkün olabileceğini anlatmaya karar verdi. Lem yekunil emru sehlen. Lem yekunil emru iş değildi. Sehlen kolay değildi fil bidayeti. Başlangıçta iş hiç de kolay değildi. Lakin ma'a mururil vakti, fakat zamanın geçmesiyle, zamanın akmasıyla bede ehlul kariyeti, köy ehli yani köyün insanları başladı fi taghyiri adatihimil yevmiyyeti, günlük alışkanlıklarını değiştirmeye başladı. Köy ahalisi günlük alışkanlıklarını değiştirmeye başladı. Zera'u, ekmeye başladılar. El mezide minel eşcari, birçok ağaç, yani ağaçlar, daha fazla ağaç ekmeye başladılar. Vestehdemu, kullandılar. Et-tâkatel muteceddidete, yenilenebilir enerji kullanmaya başladılar. Vebteadu, uzaklaşmaya başladılar. Yani sakındılar. An istihdami, kullanmaktan, el mevadil plastikiyeti, plastik maddeleri kullanmaktan sakınmaya başladılar. Ve ma'a mururi senevati, yıllar geçti, yani yılların geçmesiyle yıllar geçti. Bede'eti tabi'atu fil avdeti. Bede'eti tabi'atu fil avdeti, bede dediğimiz gibi ef'al-ı şuru'lardan, yani dönmeye başladı doğa ile sabiki ahdiha. Burada ahd zaman, yani Kendi zamanının ilk başına, yani ilk başlardaki haline döndü. Adetil eşcaru, ağaçlar döndü. İlel hadrati, yeşilliğe büründü. Ve bedeetil enharu, nehirler başladı. Fit tedeffuki, daha fazla akmaya. Tedeffuk, tedeffeka yetedeffeku, fışkırmak anlamında. Daha fazla akmaya başladı. Bi vuduhin ekber. Yani apaçık bir şekilde daha fazla akmaya başladı. Şa'are Sami bil fahri. Tabi Sami bunları gördüğü zaman ne yaptı? Bunu gururla yani bir övünç, bir gurur hissetti. Şa'are Sami bil fahri, bir sevinç, bir gurur hissetti. Li'ennehu, çünkü sa'ade fi, katkıda bulunmak, destek olmak anlamında arkadaşlar. Çünkü Sami sa'ade fi, destekte bulundu. Fi i'adeti tevazuni, dengenin dönmesi konusunda, beynel insani ve tabiati, doğa ile insan arasındaki dengenin tekrar sağlanmasında diyebiliriz. Tekrar sağlanmasında destek olmuştu, katkıda bulunmuştu. Bu yüzden övünç hissetti, bir gurur hissetti. Kâne ya'tekidu, Sami inanıyordu, enne kulle şeyin, her şey, ala hâzihil erdi. Bu yeryüzündeki her şey muttasilun, bitişiktir, bağlantılıdır. Bi ba'dihi el ba'du. Bu her şey anlamına gelir arkadaşlar. Bazıları bazılarına derken yani her şey. Her şeyin birbiriyle, yani yeryüzündeki neye inanıyordu? Yeryüzündeki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğuna ne yapıyordu? İnanıyordu. Ve enne teayüşe, aynı şekilde şuna da inanıyordu. Ve enne teayüşe fi tenâgumin, yaşamak, fi tenâgumin, bir ahenk içerisinde, bir uyum içerisinde, ma'at tabiati, doğa ile beraber bir denge, bir uyum içerisinde yaşamanın, ennenin ismi olduğu için ne diyoruz? En an ekiyle yaşamanın huve sebilul vahidu, tek yol olduğuna inanıyordu. Doğa ile beraber yaşamanın tek yol olduğuna ne yapıyordu? İnanıyordu. Niçin peki? Doğa ile beraber yaşamanın tek yol olduğuna, li zamanil hayatın müstedametin, sürdürülebilir bir hayatın güvencesi için, sürdürülebilir bir hayatın güvencesi için doğa ile beraber uyum içerisinde yaşamanın tek yol olduğuna inanıyordu. Ve fi yevmin minel eyyami, günlerden bir gün, yani günün birinde, beynema kâne Sami, Sami calisen, Sami oturuyordu. Oturduğunda veya diyebiliriz beynema geldiği için Sami oturuyordu. Tahte şeceratil kadimeti, o eski ağacın altında oturuyordu. Hangi ağaç? Elleti kânet kad istiadet, istiade, iade gibi dedik. Yani geriden tekrardan elde etmek, sağlamak. İstiadet, elde ettiği kuvvetiha. Gücünü elde eden, gücünü tekrardan elde eden eski ağacın altında oturuyordu.
Nezara ile semai, gökyüzüne baktı. Ve ibteseme, tebessüm etti. Kâne ya'lemu, biliyordu. Ennehu, yani farkındaydı. Ennehu kad sana'a farkan. Sami farkındaydı neyin? Ennehu, kendisinin, kad sana'a farkan, bir fark yarattığını, sagiren, küçük bir fark yarattığının farkındaydı. Fi hadel alemi, bu dünyada. Velakin, fakat, hadel farku veya velakinne hadel farka, fakat bu fark, kâne ya'nil kesire, yani kastetme anlamı, el kesire birçok şeyi kastediyordu. Yani aslında küçük bir farktı fakat çok şey ifade ediyordu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Parçamızın sonuna geldik. Güzel bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde güzel kalıplar, güzel ifadeler geçti. Umarım istifade ettiğimiz bir ders olmuştur. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.